Sizlere bitmeyen kartuşlu Canon M G yirmi dört elli ve yirmi beş elli cihazı tanıtacağım. İnternet sitemizden sipariş verdiğinizde sizlere cihaz bu şekilde ulaşır. Gördüğünüz gibi Canon M G yirmi dört elli cihaz ve bitmeyen kartuş sistemi. İlk önce cihazımızın elektrik fişini takıyoruz. Ve cihazımızı on off düğmesinden açıyoruz. Yeşil ışık sabit yanana kadar bekliyoruz. Evet. Daha sonra bitmeyen kartuş sisteminin ufak tıpalarını, yani hava tıpalarını açıyoruz. Bu tıpaların kullanırken daima açık kalması gerekmektedir. Ve bitmeyen kartuş tankları her zaman yazıcı ile aynı hizada olmalıdır. Aksi takdirde yukarıda olursa cihazınızın içine mürekkep akar, aşağı kısımda olursa mürekkebi çekmez. Bu sebeple daima aynı zeminde olması gerekmektedir. Ufak tıpaları açtıktan sonra cihazınızın ön tarafındaki kartuş kapağını açıyorsunuz. Evet, kartuşlar bu kısma geldikten sonra kartuşların ağız kısmındaki bantları çıkarmak için kartuşları yuvalarından çıkartıyorsunuz. Kartuşları yuvalarından çıkartırken hafif bir şekilde kartuşları aşağı doğru itliyorsunuz.
Ve kartuşları yerinden çıkartıyorsunuz. Kartuşların ağız kısmındaki orijinal bantlarını çıkartıyorsunuz. Kartuşları yerine takarken hortumun şu şekilde olması gerekmektedir. Buruk ya da ters bir şekilde kartuşları takarsan, takır, takarsanız kartuşlar yazdırma yaparken hortumlar yazının içine takılır. Kapağı kapatırken kapağı şu şekilde kapatıyorsunuz.